Merhaba sevgili kardeşlerim. Yeni bir dersle, yeni bir videoyla birlikteyiz. Dijital elektronik dersimize devam ediyoruz. Örneğimiz şu şekilde. Artı yetmiş beş ve eksi yetmiş beş desimal sayılarını işaret büyüklük formunda bir byte yani sekiz bit binary sayı ile ifade ediniz diye sormuşlar. Evet, başlayalım. İlk olarak, ilk olarak sevgili kardeşlerim yetmiş beş desimal sayımızı iki tabanına yani binary'e çevirelim istiyorum. yüz yirmi sekizler bitimiz var mı? Yok. altmış dörtler bitimiz, altmış dörtler bitimiz var. Bu bizim altmış dörtler bitimiz. yetmiş beş sayımızdan altmış dördü düşersem bir, bir, on bir kaldı. Hemen yanında olması gereken otuz ikiler bitimiz boş, yok. Hemen on altılar bitimiz var mı? O da yok. sekizler bitimiz var. sekizi düşersek üç kaldı. dörtler bitimiz yok. ikiler bitimiz var. ikiyi düştüm. Ve bir de birler basamağımızda sayımız varmış. Onu da düşünce, onu da yazınca sayımızı tanımladık. Evet, bu şekilde altı bitle ifade edildi sayımız. Düzeltiyorum, yedi bitle. Şimdi sevgili kardeşlerim, renkli bir kalem alayım. Renkli bir kalem. Artı yetmiş beşi ifade etmeye çalışıyorum. Artı yetmiş beş. İşaret bitimiz sıfır. Bundan sonraki yedi bitimiz büyüklük formunda. Zaten burada yedi bitimiz var gördüğünüz gibi. Hemen bunu yazmaya çalışıyorum buraya. Başına sıfır eklememe gerek yok. bir, sıfır, sıfır, bir, sıfır, bir, bir. Bu şekilde işaret bitimiz sıfır ve yedi bitimiz büyüklük. İşaret büyüklük biçiminde sekiz bitle yani bir byte'la ifade ettim. Sırada eksi yetmiş beş var. Eksi yetmiş beş için işaret bitimiz, sadece işaret bitimiz değişiyor. Negatif sayıları bir ile ifade ediyoruz. bir, sıfır, sıfır, bir, sıfır, bir, bir. Bu şekilde sekiz bit ile eksi yetmiş beş sayımızı ifade ettik sevgili kardeşlerim. Anlaşıldığını düşünüyorum. Önümüzdeki videolarda görüşmek umuduyla hoşça kalınız efendim. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın.